İşte karşınızda Önemsiz Biri iki. Hutch Mansell, sıradan bir hayat süren eski bir suikastçı ama bu hayatın arkasında otuz milyon dolarlık bir borç var. Eşi Becca ile olan bağı giderek zayıflıyor. Aile, nostaljik bir lunaparkta tatil yapmaya karar veriyor. Ama bu tatil bir kabusa dönüşüyor. Yozlaşmış bir lunapark işletmecisi ve zalim bir şerif, Hutch ve ailesini hedef alıyor. Hutch öfkesini kontrol etmekte zorlanıyor. Ve geçmişi burada devreye giriyor. Hutch, suç dünyasının en tehlikeli patronlarının karşısına çıkıyor. Aksiyon dolu sahnelerle dolu bu film, izleyiciyi koltuğuna mıhlıyor. Bob Odenkirk enerjisiyle herkesi etkiliyor. Ilya Naishuller'ın yönetmenliği bu seriyi güçlü bir aksiyon markasına dönüştürüyor. Eleştirmenler filmdeki kara mizahı ve aksiyonu övüyor. Christopher Lloyd ve R Z A gibi isimler de kadroda. Bu film, sıradan bir adamın nasıl bir efsaneye dönüştüğünü gösteriyor. Hazır olun, aksiyon dolu bir yolculuğa çıkmak üzeresiniz.